Ve şimdi biz sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularını değerlendiriyoruz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularının başında tabii emeklilik konusu var. Bir taraftan emekli olacaklar, çalışma hayatının içinde bulunup çalışanlar, o kişilerin ücretleri, yasal hakları, diğer taraftan da emekli olan kişilerin de emekli olduktan sonra özellikle emekli aylıkları, düşük emekli aylıkları, bu konularla ilgili değerlendirmeler yapıyoruz. Şimdi emekli aylıkları konusunda bizleri takip edenler, çok güzel bir kitlemiz var. Bizi sürekli takip edenler var. Çok güzel mesajlar yazanlar var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Biz gerçekçi bilgiler aktarıyoruz. Yani burada bizim amacımız şov yapmak değil. Sadece izlenelim de nasıl izlenirsek izlenelim şeklinde böyle bir kaygı yok. Türkiye'de sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularını tam anlamıyla gerçekten profesyonel, bizim işimiz, mesleğimiz de bu. Biz bu işten çoluk çocuğumuzun rızkını kazanıyoruz. İşte profesyonel işler yapıyoruz ve bu nedenle de bu işin çok içindeyiz. Bu nedenle söylediklerim gerçekleşme ihtimali yüksek olan durumları anlatıyorum. Ha, işine gelmeyebilir, emeklilerin işine gelmeyebilir. Yani niye böyle söylüyorsunuz? Niye oranları düşük tutuyorsunuz? Bu oranları ben söylemiyorum. Bu oranları verecek olan kişi, yani enflasyonu açıklayacak olan kişi biz değiliz. Ben sadece tahminlerimi dile getiriyorum. Örnek verelim. İşte bir Türk takımı yabancı takımla top oynuyor ama bizim takımımız iyi değil. Yorumcu biz sahaya çıkacağız, 5 gol atacağız derse, bizimkiler 5 gol yerse ya sen nasıl analiz yaptın demezler. Biz de bir analiz yapıyoruz. Bu analizlerin sonucunda da bakın Sayın Mehmet Şimşek'in sürekli yapmış olduğu açıklamalar bizleri aslında doğruluyor. 2025 yılının kötü geçeceğini esnaf açısından, emekli açısından, ücretli açısından, sabit gelirli açısından zor geçeceğini ifade ediyorum. Hep bazıları bize şöyle yorumlar yapıyordu. Yani insanları karamsarlığa teşvik ediyorsunuz, karamsarlığa itiyorsunuz. Der bizi böyle muhalif bir kanal hükümeti kötülemek için sanki bir şeyler söylüyormuşuz gibi ya da muhalefeti destekleyici açıklama, böyle bir kaygım, endişe, birisinin yanında olayım, birisini kötüleyip böyle bir durum yok. Objektif yorumlar yapmaya çalışıyorum. Bakın Sayın Mehmet Şimşek enflasyon düşecek diyor. Umarım enflasyon düşer. Gerçek anlamda enflasyon düşer, faizler düşer, paranın satın alma değeri artar. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceği bu ülkede olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisinin iyi olması demek bizi hepimizi mutlu eder. Aynı şekilde bizim de gelecekle ilgili, çocuklarımızla ilgili, bu ülkeyle ilgili en azından karamsarlıklarımız ortadan kalkar. Biz de mutlu oluruz. Ne durum apayrı. Biz bu ülkenin vatandaşı olarak bazı durumları dile getiriyoruz. Şu anda Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamış olduğu oranlarla emekli aylıklarının 2026 yılında alım gücü değerinin daha fazla düşeceğini düşünüyorum. 2025'te emekli aylıklarının alım gücü değeri düşük ama 2026'da biraz daha düşeceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye büyük bir ekonomik krizde, bu ekonomik krizin bir faturası var. Bu faturalar emekliye kesilecek, çalışana kesilecek, memura kesilecek, sabit gelirliye kesilecek, esnafa kesilecek, küçük şirketlere kesilecek. Birileri bu maliyete katlanacak Şebnem Hanım. Tabii ki hükümetin de izlediği yol ve politikalar neticesinde şu anda herkes zaten bu anlattıklarımı hissediyor, yaşıyor, hepimiz yaşıyoruz. Çarşıda, pazarda bunları hissediyor. Ama emekli aylıklarına 2026 yılında iyi bir düzenleme olur, değişiklikler olur, emekli aylıkları artar gibi bir şey söyleyemem. Çünkü böyle bir şeyin olmayacağını biliyorum, öngörüyorum. Ayrıca bir seyyanen artış kesinlikle yapılmalıdır diyen en çok biziz zaten. Emekli aylıkları değerini kaybediyor. Emekli aylıklarının güncellenmesi lazım. Oransal artışlar bir işe yaramıyor. Emekli aylıklarına ayrıca bir dokunuşun yapılması gerektiğini yayınlarda söylüyorum. Diğer katıldığım kanallarda söylüyorum. Sürekli yazılar yazdım. Dünya Gazetesi'nde bu konuyla ilgili yazıları kaleme almaya çalışıyorum. Formülleri de söylüyorum. Ama hükümetin şu anda kafasında emekliyi biraz daha nasıl rahat ettirizden ziyade, çalışanı biraz daha nasıl rahat ettirizden ziyade, enflasyonu nasıl düşünürüz, faizleri nasıl düşünürüz? Şu anda hükümetin amacı biraz daha para toplamak. Daha mı zor durumda kalacaksınız? Hükümet şu anda bunlarla böyle ilgilenmiyor. Hükümetin amacı seçime kısa süre kalana kadar bu politikalara devam etmek. Esnafın tepesinde, işverenlerin tepesinde, çalışanın tepesinde, asgari ücretlerin tepesinde, emeklinin tepesinde olmaya devam edecek. Sonra 2026 yılının sonuna doğru 2027'ye geçerken yasal düzenlemeler yapılabilir, emekli aylıkları iyileştirilebilir, seyyanen artış yapılabilir. Örnek veriyorum, çıraklara yasal hak verilebilir, kademe bekleyenler gündeme gelebilir, onlara bir iyileştirme yapılabilir. Ama bakın, kısa vadede hükümet sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında herhangi bir müdahale yapmayacak gibi görüyorum ben şu anda. Enflasyon daha düşük çıkacak demesi, daha düşük oranda artış yapacağız. Keşke gerçekten de enflasyon düşse.
Yani fiyatların artış hızı gerçek anlamda TÜİK'in tam olarak açıkladığı gibi olsa tamam diyelim hep beraber, 2 yıldır, 3 yıldır, 5 yıldır zor bir süreç yaşıyoruz hep beraber ülkede. Ama bunun neticesinde belli bir süre zor şartlar ve koşullarla mücadele ettik ama en azından artık tünelin ucu gözüktü, ışığı görmeye başladık diyebilmeyi de çok istiyorum. Ama şu anda 2026'da da tünelin ucunda herhangi bir ışık yok. Yok. Bu açıklama nihai olmadı. Bu açıklama %100 onu gösteriyor. Yani emekliye biz ayrıca bir iyileştirme yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Emekliye ağzına almıyor şu anda hükümet. Çalışan ağzına almıyor. Bakın asgari ücret artış yapılmadı. Konuşuluyor mu şu anda? Konuşulmadı bile. Bakın Türkiye'de asgari ücrete artış yapılmadı. 22.104 lirayla insanlar geçinmeye çalışıyor. Konuşulmadı bile. Emekli aylıkları 16.881 liraya en düşük emekli aylığı çıkarttı. Diğer emekli aylıkları da bir miktar arttı enflasyon olarak da TÜİK ne diyorsa onu verdi. Böyle dememiş miydim ben de? TÜİK ne derse o verilecek. %17'leri geçmeyecek. O oranlarda enflasyon farkı çıkar. Şimdi diyorum ki 2026'da bakın Sayın Mehmet Şimşek biraz önce siz söylediğiniz oranları zaten kendi veriyor. Oran verdiği oranlara göre enflasyon farkı çıkacak. Verdiği oranlara göre maksimum %10, %12 emekliye bir enflasyon farkı verir. Onun dışında emekliler bir beklenti içinde olmasına. Mesela ya Özgür Bey sizin kanalınızı izliyoruz, siz sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz. Ne söyleyeyim mesela? Ne söylememi istiyorsunuz? Emekli aylıklarına %300 zam mı yapacaklar diyeyim size? Emekli aylıklarda önümüzdeki ay refah payı mı veriyorlar? Seyyanen artık bunları benden duymak istiyorsunuz. Yalan yanlış bilgileri mi aktaralım sizlere? Yok, ben öyle bir şey yapamam zaten. Doğrular neyse bunu anlatıyorum. Bu kanal sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilikle ilgili bilgiler aktardığımız yasaları kanun maddelerinden uzak, sade bir dille herkesin anlayabileceği sadeleştirilmiş bir şekilde anlattığımız bir kanal. Ben sosyal güvenlik, çalışma hayatı konularıyla ilgili binlerce kişi, on binlerce kişiye bu kanal aracılığıyla bilgi aktardım. Gelen mesajlar emekli olduk, teşekkür ediyoruz. Şimdi şunu söyleyenler var. Özgür Bey, emeklilerin konusunu biraz daha dile getirin. Haksızlıkları dile getirin. Olması gerekenleri söyleyin. Ben de bunları mümkün olduğunca söylemeye çalışıyorum.